Better when I'm with you.
Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önceki videomuzda Survivor çekmiştik. Şimdiki videomuzda da Survivor 2'yi çektik arkadaşlar. Eğlenceli, daha da zevkli, daha da güzel bir video oldu. Güzel bir oyun oldu. Katılan, yardımcı olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz buradan. Hadi şimdi gidelim videomuzu izleyelim. İkinci Free Fire Survivor yarışmasına hoş geldiniz. Bu turda su üstünde katanayla veya beyzbol sopalarıyla savaşacak arkadaşlar. Evet, bir numarada Okyanus ve Halit var. Öncelikle Okyanus ve Halit başlayacaklar. Başlayın arkadaşlar. Halit ve Okyanus, bakalım kim kimi alacak. Şu an için Halit iyi gidiyor. Okyanus mu? Oo, Okyanus Halit'i aldı. Okyanus kenara çekiliyor. Evet. Şimdi ikinci sırada Güllü ve Hakan var. Öne çıkın Güllü ve Hakan. Evet, Güllü ve Hakan'ı göreceğiz şimdi. Kızlar 1-0 önde. Evet, Hakan atak yapıyor. Güllü atakta ve Hakan Güllü'yü aldı. Evet, Karamel ve AZ FF'i bekliyoruz. Karamel mi AZ FF mi, bakalım kim kazanacak. Karamel, AZ, Karamel, Karamel mi AZ mi? AZ, AZ, AZ mi Karamel mi? AZ kazanıyor. AZ. Evet, şimdi kim bu Memo ve Ketçaplı karşılaşacaklar? Kim bu Memo ve Ketçaplı? Memo mu Ketçap mı? Memo önde, Ketçaplı. Ketçap güzel vurdu ama Memo Ketçap'ı bitirdi. Evet, Taci ve Amine. Taci ve Amine karşı karşıyalar. Amine Taci'yi bitirdi. Nebula ve Zeliş. Zeliş ve Nebula. Evet, Zeliş mi Nebula mı göreceğiz arkadaşlar. Zeliş mi Nebula mı? Evet, Nebula Zeliş'i bitirdi. Evet, ilk turlar bitti. Kızlardan şimdi Okyanus, erkeklerden Hakan. Okyanus ve Hakan. Okyanus ve Hakan. Güllü Memo'yu aldı. Okyanus ve Hakan. Okyanus önde, Hakan vuruyor. Okyanus kazandı. Evet, Okyanus. Amine ve kim bu Memo? Amine mi Memo mu? Amine mi Memo? Memo atağa başladı. Amine de ve Memo kazandı. Şimdi Sessiz Adam ve Nemesia. Nemesia ve Sessiz Adam.
Ve Nemesia kazandı. Okyanus ve AZFF. Okyanus ve AZFF. Bu turda Okyanus ve AZFF. Bakalım kızlar mı kazanacak, erkekler mi? Kızlar bir kişi eksik ama şu an Okyanus AZ'yi bitirdi. Evet. Nebula ve Nemesia. Nebula ve Nemesia. Nemesia mı Nebula mı? Nemesia Nebula'yı da bitirdi. Evet, şimdi kim bu Memo ve Okyanus karşı karşıya gelecekler. Memo mu Okyanus mu? Okyanus çok tecrübeli ama Memo kazandı. Final. Nemesia mı Memo mu? Nemesia mı Memo mu göreceğiz. Bence Nemesia daha sanki bir iyi vuruyor. Bakalım. Orak'la Nemesia. Evet. Survivor'da ikinci turu kazananı Nemesia ve kızlar oluyor. İlk maçı erkekler kazanmıştı. İkinci maçta ise kızlar kazanıyor ve durumu 1-1 yapıyorlar. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Çok eğlenceliydi, çok güzeldi. Biz bunu Survivor 2 diye yaptık. Kaykay üstünde yakın silahlarla dövüşmek. Herkes eşit şarttaydı. Karakter yetenekleri kapalıydı herkesin. Zevkli oldu, eğlenceli oldu, güzel oldu. Kızlar kazandı. Şimdi durum 1-1 oldu. Şimdi 3. maça bakacağız. 3. maç daha da güzel olacak, daha da zevkli olacak, daha heyecanlı olacak, daha değişik olacak. Bakalım görelim 3. videomuzda neler yapacağız Survivor için. Bunu siz de merak ediyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun, bizi takip edin. Like atıp yorum yazmayı unutmayın. Eğer ki videolarda siz de oynamak istiyorsanız Discord adresimize gelin veya Instagram'dan bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.